Merhaba arkadaşlar, evet bugün Stumble Guys'a para yatırım görüyorsunuz. 77 77 Stumble Guys jetonu ve 16.000'de elmasım var. Şimdi ilk önce şu jetonlardan bir tane açalım. 70 iki tane açalım bakalım. Güzel şeyler çıkacak mı? Efsanevi ve özel veya efsanevi istiyorum ben. Güzel kral geldi. Hadi be. Yes. Bu güzel, bu güzel işte. Bir dakika. Brawl Pass'in yenilenmesine ne kadar var? Tamam. Bir etkinleştirsem mi ya? Etkinleştirelim hadi. Hadi hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. 430 elmasım var hala. Şimdi ilk destansı veya daha iyi. Geliyor. Küçük bir kalp krizi geçirdim. Astronot daha iyi bence. Astronot. Evet. Olay animasyonu çok iyiymiş. Oha. Ödüller çok iyi be. 25 Stumble Guys jetonu. Nadir veya daha iyi. Hadi. Hadi. Özel koymamışlar hiç. Güzel. Prenses Queen çıktı. Şimdi nadir veya daha iyi. Hadi. Nadir. Dur ya, ben oyunu İngilizce yapmayı unutmuşum ya. Evet, yürüme rare ve yine nadir veya daha iyi diyor işte. İngilizcesi iyi olanlar izlesin işte. Hadi. Güzel. Rare. Christmas Elf. Hemen bunu da alalım. Evet. Arda arda iki tane kutu var. Bakalım neler gelecek. Yes! Yes! En sevdiğim efsanevilerden. Mumya çıkıyor. Bunu alıyoruz. Şimdi totem geliyor bak. Şimdi bakalım. En sevdiğim efsanevilerden biri çıkıyor.
Çok garip bir karakter lan. Bu nasıl isim? Şimdi taunt animasyon gelelim. Nadir veya daha iyi. 10 tane alabiliyor muyum? Yok. 7 tane. Hadi. Gönder gelsin. Güzel ninja çıktı. Bunun şeyini istiyorum ben. Özelini. Güzel. Elf'ten bir tane daha çıktı. Hadi bakalım, güzel şeyler çıkıyor. Epic aynısından çıktı ama. Güzel rare. Hiç üzülmüyorum çünkü daha çok kutu açacağız. Epic güzel. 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 Şimdi 88 tane Stumble Guys jetonum var. Tamam, 2 tane bundan açalım. 18 tane de yedekte dursun. Hadi be. Hadi bir efsanevi özel bir şey. Güzel, epic. Şimdi bakalım oyuna para yatırınca neler çıkmış güzel. Hepsinden bakalım. Şöyle bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Bu neymiş? Destansı. Benim Rare'larım bunlar. Epic'lerim bunlar. Efsanevilerim bu. Ben bunu istiyorum ya. Çok istiyorum. Bunu ve bunu çok istiyorum. Ejderha da da bunu pek istemiyorum. Dur. Emoteslerden şimdi tam buraya aldık. Bunu al. Kullan. Emoteslerden bunu kullan. Üse. Ağlıyorum yerine kullan. Taunt'u hain yerine kullan. Renk kalsın. Tamam. Hadi bir elde atalım. 400 kupa olmuşum.
Yeni sezon geldiğinde de yatırırım ben parayı. Bir yeni sezon açılımı yaparız. Bu map çok kolay var ya. Bu map acayip kolay. Dur, yanlış taktik, pardon. Yanlış taktik yaptım. Pinim çok ya. Hemen geç kardeşim. Buradan yardır. Hayır. Ayağım kaydı usta. Görüyorsunuz, geçtim bile. Geçtim. Kafasını vurdu. Çok güzel şeyler çıktı. Ben Firavun'u en çok hemen Firavun değil de şeye çok sevindim. Mumya'ya çok güzel lan o. En sevdiğim efsanevilerden biri diyebilirim. Hatta en sevdiğim efsanevi. Ben bir de mumyaları çok severim öyle. Mumya filmleri çok severim. Evet, 7,5-8 dakika oluyor neredeyse. Bu bölüm de kolay aslında. Yine en öndeyim lan, ne oluyor? Yeni karakter uğruna oyun bana diyor ki hadi en önde başla falan diyor oğlum. Ve en kolay maplerde en önde başlatıyor oyun. Mesela bu oyunun en kolay maplerinden biri diyebiliriz. Ya benim için baya baya kolay. Ah kafam. Ay vuruyordu. Görüyorsunuz yani yine ilk 8'de Jim. Görüyorsunuz. Lan ilk 8'deyim deyip yenilmeyeyim. Geçtim. Geçtim lan. Oyun vallahi benimle dalga geçiyor. Geçtim arkadaşlar. Saymadı oyun değil mi? Saymadı. Şu anda hakkımı yiyorlar. Harbiden hakkımı yiyemiyorlar mı ama?
Çık. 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 Atlanmıyor bir de ya. Hain. Olmaz ya. YouTube telif atma. Daha 3 saat var yeni kutuya. Belki şunu da alırım. De alamam, 3 saat var. Bir tur daha oynayacağım ama bu sefer haklarımı yerse harbiden çıkarım giderim. Gördünüz o level'da geçtim. Gördünüz hatta geçtim. Benden sonra girenleri saydı. Yani oyun böyle bir adaletsizlik yaptı bana ama olsun, ben bu level'ı şimdi geçeceğim. Hatta ilk 3'te de bitireceğim. Kanka yine arkada başlattı. Adam aşağı atladı. Rahat. Kolay lan aslında bu bölüm. <laughs> Adam şeyden dayak yedi toptan. Lak diye kafasına. Oo! Kanka top bildiğin Ronaldo'nun şutu gibi kafama geldi. Buradan yardırıyoruz. Şimdi bak bunu kapıyoruz. Bunu da kapıyoruz. Bunu kapıyoruz zaten. Kanka. Aa! Gördünüz, geçtim bu level'ı. Kanka adam çizginin üzerinde kaldı. Crazy bro. Bu hook. Çizginin üzerinde kaldı, geçemedi. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Video like atmayı unutmayın. Başım falan dönüyor. Ama yine de sizin için video çekiyorum da en sevmediğim map geldi ya. Şu map'e bak. Firavun map'i. Oyun acayip kasıyor şu anda. Öldüm. Kanka oyundan çıksaydın. Lan oğlum benim götürmediğim yere gidiyor bu. Senin Wi-Fi'ne tüküreyim ben ya. Senin Wi-Fi'ne yani. Senin Wi-Fi'ne tüküreyim ya. 8 pin ne? Wi-Fi'nin ortasındayım. Heh. Geri döndüm.
Gördünüz, geri dön. Lan oğlum dur bir yerinde. Ya yuh. Şu anda kriz geçiriyorum. Lan oğlum ne oluyor? Köpek balığı içimde doğuyor. Tövbe tövbe. Zıplayacak mı bu yıl bu karakter? Aşağı zıplayacakmış. Ha tamam. Sıkıntı yok. Lan geçtim. Vurdu bana ama yine de geçtim. Vurma. Çabuk. Hayır. Ya başım da dönüyor. Oyun da kasıyor yani, anlamadım da neyse. Çok güzel bir kutu açılımıydı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.